Herkese selam arkadaşlar. Yine bir yazılı videosuyla, yazılı hazırlık videosuyla beraberiz. Bu sefer 10. sınıftayız. Hangi konularımız var? PERMÜTASYON, kombinasyon, olasılık ve bir de en başta saymanın temel ilkesini yapacağız. Bunlarla ilgili bir yazılı hazırlık videosu, bir 10 soru derledik. Bakalım inşallah yazılınızda da başarı getirecek şekilde olur. Başlayalım bakalım ne tür sorularımız varmış. Şimdi bir lokantada 3 çeşit çorba, 4 çeşit ana yemek, 2 çeşit tatlı bulunmaktadır diyor. Bu lokantada bir çorba, bir ana yemek ve bir tatlıdan oluşan bir menü kaç farklı şekilde seçilebilir? Bak burada benim için önemli olan şey şurada kırmızıyla altın çizdiğim, ahanda yuvarlak için aldığım yer V. Saymanın temel ilkesi diyor ki veya varsa topla, V varsa çarp. Şimdi 3 tane çorba çeşidi var. Çorba 1, çorba 2, çorba 3. 4 çeşit ana yemek var. A1, A2, A3, A4 ve 2 çeşit tatlı bulunuyor. Tatlı 1, tatlı 2. Peki diyor ki bunların içinden seçim yapacağız ve her birinden birer tane alacağız. Doğru mu? Hocam o zaman buradan seçeceğim bir taneyi 3 farklı şekilde seçerim. Bak buradan seçeceğimi 4 farklı şekilde, buradan seçeceğimi de 2 farklı şekilde seçerim. Yani toplamda 24 farklı seçim yapabiliriz arkadaşlar. Bu saymanın temel ilkesinde çarpma yoluyla saymaya bir örnek. Tehlikeli kelime ne? Bağlaç ne? V. Yani ben V'yi görüyorsam o zaman çarpma. Peki veya olsaydı öğretmenim orada, veya olsaydı ne yapacaktım? Toplamayı kullanacaktım. Birincisi bu şekilde. Peki bir sonraki sorumuza bakalım. Kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 3 basamaklı kaç farklı çift doğal sayı yazılır? He, hocam 3 basamaklı diyor ya. Bak ben bunları çizdim. Şimdi hocam ben en sona bir sıfırı atayım. Hatırlayın hep sıfırı sona atarız çünkü başa gelme durumu tehlikedir. Yani son seçeneğime bir seçenek var. Yani birler basamağına bir seçenek olan sıfırı aldım. Peki geriye kaç tane seçeneğim var? 6 tane seçeneğimden bir tanesi buraya gelir. Bir tanesi buraya, 6 taneden bir tanesi buraya, 5 taneden bir tanesi buraya gelir. Peki bu ilk ihtimal. İkincisi, hocam ben sıfırın dışında da çift sayılar görüyorum bu kümede. Kim onlar? İşaretleyelim. 2, 4, 6. Hemen altına şöyle yazayım. 2, 4, 6. Yani 3 seçeneğim var. Buraya 3 seçeneğimden birini yazdım. Mesela arkadaşlar 2'yi yazmış oluyorum. Mesela. Şimdi geriye kaldı yine 6 tane eleman. Ama bir tanesi, dikkat edin bakın burada ne var? 0 var. 0 başa gelemeyeceği için buraya 5 tane olur.
Sıfırı da artık örnek veriyorum başa 1'i yazmış olalım. Artık 0 da gelebilir. 1, 2, 3, 4, 5 eleman kaldı. 5 taneden bir tanesini de buraya yazarız. Ve arada ne olacak? Toplama olacak. Hocam 6 kere 5 30. 5 kere 5 25. 3 ile çarparsam 75. Topladığım zaman demek ki 105 tane farklı çift doğal sayı yazabiliyorum. Rakamları farklı 3 basamaklı sayılarım bunlar oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Bir üçüncü soruda permütasyonun hesaplanması. Permütasyon nasıl hesaplanıyordu? Hemen ben buraya bir formülünü yazayım. N'in R'li permütasyonu n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel şeklinde hesaplanıyordu arkadaşlar. Bunun yanına bir de r faktöriyel gelirse kombinasyon hesabı oluyor. Peki P5'in ikili permütasyonu nasıl yazacağım? 5 faktöriyel bölü 5 eksi 2 faktöriyel. Yani 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel mi? Bunu nasıl yazıyorduk? 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Öğretmenim 3 faktöriyelleri ben burada sadeleştirebilir miyim böyle? Pat küt. Ne kaldı geriye? 5 kere 4'ten 20. Peki P6'nın üçlü permütasyonu. Bunu nasıl yazacağım? 6 faktöriyel bölü 6 eksi 3 faktöriyel diyeceğim. Öğretmenim bu da neye eşit olacak? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyeli. Yani 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Peki burada da 3 faktöriyelleri sadeleştirdim mi? Sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? 6 kere 5 30. 4 ile çarparsam arkadaşlar ne gelecek buradan? 120 gelecek. Şair bana ne diyor? 20 ile diyor 120'yi topla. Topladığım zaman 140 benim cevabım olacak diyeceğim. Yani n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeli kullanmış olduk. Peki bir başka bakalım soruda ne işleyebiliriz? Binom. Binomda katsayı hesaplama. Peki şöyle bir özet geçelim. N neydi? N dediğim şey 5. Doğru mu? R'yi biliyor muyum şu an bilmiyorum. Peki. Hocam N'in R'lisi genel formülü yazıyorum ben. X üzeri n eksi R çarpı Y üzeri R. Bu benim genel formülüm arkadaşlar. Tepeye yazdım. Burada dursun. Şimdi bakıyorum soruya. Öğretmenim 5'in R'li kombinasyonu çarpı. Hocam burada x yerine bakın 2x küp gelmiş. 2x küpün 5 eksi r kuvveti çarpı y yerine eksi y gelmiş. Eksi y'nin r kuvveti diyeceğim. Peki 5'in r'li kombinasyonu çarpı. Hocam burası 2 üzeri 5 eksi r çarpı x küp ya. Arkadaşlar kuvvetler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. X üzeri 15 eksi 3r olur.
Peki eksi 1 üzeri r çarpı y üzeri r olmuş olacak. Peki ben buradan r'yi nasıl bulacağım? Hocam soru bana diyor ki a kaçtır? Yani şuradaki ifadeye bakmamı söylüyor. Yani x'in kuvvetinin 6, y'nin kuvvetinin 3 olmasını istiyor. X'in kuvvetinin 6, y'nin kuvvetinin 3 olması için ne yazacağım arkadaşlar? R yerine 3 yazacağım. Bak şimdi R'ye 3 yazarsam 5'in üçlüsü çarpı 2 üzeri 5 eksi 3'ten 2. R yerine 3 yazarsam x üzeri 6. R yerine 3 yazarsam eksi 1'in kübünden eksi 1 ve en son y üzeri 3. Şimdi ben burayı düzenliyorum. 5'in üçlü kombinasyonu neydi? 10'du. Nasıl hesaplıyorduk? 5 kere 4 20, 5 4 3, 3 2 1 şeklinde gidiyorduk. Peki 2'nin karesi yanına yapıştırdım. Hocam eksi 1'i yanına yapıştırdım. X üzeri 6 y küp. Peki bu a dediğim şey değil mi zaten? Sorunun bana sorduğu şey bu. Yani eksi 40 çarpı x üzeri 6 y küp. Hadi gözüm aydın, a'yı da bulmuş oldum. A dediğim ifade neye eşit arkadaşlar? Eksi 40'a eşit olmuş olacak. Yani binom açılımında R'yi bulmanın yolu adamın sorduğu şeye dikkat etmem. Ne diyor? X üzeri 6'lı bir şey olsun. O zaman tüm açılımı yapıyorum. Bakın burada tekrar yıldızla işaretlediğim yere kadar açtıktan sonra ben gidiyorum ve R'yi yerine yapıştırıyorum. R yerine 3 yazmam gerekiyor. Devam edebiliriz. 5 tane madeni para aynı anda rastgele havaya atılıyor ve olasılık sorusu geldi. Bu paralardan 2 tane yazı, 3 tane tura gelme olasılığı. Şimdi arkadaşlar ben olasılık hesabı yapıyorum. Benim paydamda toplamda 5 tane madeni para atıldığı için 2 üzeri 5 tane ihtimal var. Bu benim paydam. Tüm durumum bu. Peki benden istediği şey hocam 2 tane yazı 3 tane tura gelmesi. Ama bunun sırası benim için önemli. Yani yazı yazı tura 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 mı geldi? Yazı tura yazı tura tura mı geldi? Bunu bilmiyorum. Peki kaç tane böyle ihtimal var? Tekrarlı permütasyonu hatırlayın. Tüm durum 5 faktöriyel yazılar 2 defa tekrar ediyor. Turalar 3 defa. Yani benim payım 5 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Eşittir. Ne olacak burası? 120 bölü 2 çarpı 6 bölü 32. Hocam yukarısı 10, aşağısı 32. 120'yi 12'ye böldük arkadaşlar. 2 ile de sadeleştirirsem 5 bölü 16 benim cevabım olmuş olacak. Yani neymiş tüm durum? Kaç para atıyorsam 2 üzeri n ile buluyordum. Hatırlayın 2 üzeri 5 olmuş oluyor. Peki <clears throat> bir sonraki soru.
İki zar, bak bu sefer zar atıyorum. Aynı anda rastgele havaya atıldığında üst üste gelen sayıların çarpımının çift sayı gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar tek gelebileceği 1, 3, 5 var. Çift gelebileceği 2, 4, 6 var. Doğru mu? Peki şimdi benim paydam, hatta şöyle gösterelim bir daha şuraya. Benim paydam zarı iki tane zar attığım için 6'nın karesi. Yani 36 durumum var. Peki şimdi çift gelebilmesi için iki ihtimal var. Ya zarlardan biri tek gelecek. Yani 3 tane tekten bir tane tek gelip 3 tane çiftten bir tane çift gelecek. Bak bunlardan bir tane, bunlardan bir tane olursa sonuç çift olur. Alternatif var. Arada artı koyuyorum. Ya da ikisi de çift gelecek. Yani 3 çiftten ikisi de gelecek. O zaman ne olur burası? 3 çarpı 3 artı 3 bölü 36. Hocam 12 bölü 36'dan cevabım 1 bölü 3 gelmiş olacak. Demek ki çarpımlarının çift gelme olasılığı böyle bir şeymiş arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Sorularımızı eritiyoruz. Bakın hepsinden var. Permütasyondan, kombinasyondan, olasılıktan. Devam ediyorum. Neyden? Kombinasyondan. Hocam bunun 4 elemanlı alt kümelerinin, bak şimdi bu en pratik yapabileceğiniz soru arkadaşlar çıkarsa karşınıza. Bakın 4 elemanlı alt küme yazdım buraya. Diyor ki kaç tanesinde 3 bulunur? Aha da 3'ü buraya yazdım. Arkadaşlar nerede olduğunun bir önemi yok. Herhangi bir yere yazın. Çünkü sizden sıralama yapmanızı istemiyor. Orada 3 var mı yok mu diyor. Yani sıralayınız ayrı bir şey. O permütasyon. Peki 3 bulunur ama 5 bulunmaz. 5'i dışarı yaz, üstüne çarpıyı at. Şimdi ben 3'ü yazdım. 5'i de yazmama kararı aldım. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı kaldı. Peki benim kaç tane boşluğum kaldı arkadaşlar? 3 tane. O zaman ben buraya 6'nın üçlüsü diyeceğim. 3 farklı şekilde seçim yapabilirim. Yani hocam 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 kombinasyon olduğu için 3, 2, 1. Burası ne gelecek? 20 benim cevabım olacak. Neden? Burada onu da gösterelim. 3 ile 2'nin çarpımı 6'yı götürmüş olacak. Yani bulunanları yaz, bulunmayanı dışarı at ve sil. Daha sonra kaç tane boşluğun var? Geriye kaç sayı kaldı? Sayı kombinasyon boşluk diyeceğiz. Devam edebiliriz. 8. soru diyor ki bir toplantıya katılan 16 kişiden her biri diğeriyle tokalaşacaktır. Kaç farklı tokalaşma gerçekleşir? Arkadaşlar bu özel bir soru kalıbı aslında. Direkt 16'nın ikilisi cevabı verecek. Neden? Çünkü bir tokalaşma dedi iki kişi arasında oluyor. Yani sürekli iki kişi. 16 tane adam var. Her biri birbiriyle tokalaşacak. 16'nın ikilisi 16 çarpı 15 bölü 2 çarpı 1. Yani sadeleştirirsem şurayı 8 çarpı 15'ten 120 farklı şekilde gerçekleşir. 120 farklı şekilde gerçekleşir diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. Özel bir soru kalıbı, tokalaşma sorusu. Formülize olarak da şöyle yazar bazı kitaplar. N çarpı n eksi 1 bölü 2. Zaten bu n'in ikili kombinasyonu demek arkadaşlar. Yani hani ya böyle de gösterebilir. Bu da bazı kitaplarda yer alabiliyor. Devam edelim. 9. soruda kaç farklı üçgen çizilebilir sorusu. Peki ne diyor? D1 doğrusunda 5 nokta var. D2 doğrusunda 6 nokta var. Ve 11 noktadan herhangi 3'ü olan kaç farklı üçgen çizilebilir? Şimdi benim üçgen çizebilmem için arkadaşlar şu şartı sağlamam lazım. Birincisi aynı doğru üzerindeki 3 nokta bana asla üçgen çizdirmez. Yani D1'de ben şu 3 noktayı seçerek üçgen çizme olasılığım yok. O zaman ben üçgen çizmek istiyorsam kesinlikle ne olmamasını istiyorum? Aynı doğru üzerinde olmamasını istiyorum. Peki o zaman diyorum ki ben D1'den bir tane nokta alsam, D2'den de iki tane nokta alsam, örnek veriyorum bu ikisi. Bakın bir üçgen çizdim. Veya yan tarafta göstereyim. D2'den bir nokta alsam ve D1'den iki nokta alsam, bakın bu da bir üçgen. Ha, hocam iki ihtimal var. Ya D1'den bir nokta alıp D2'den iki nokta alacağım. Ya da D1'den iki nokta alıp D2'den bir nokta alacağım. Peki bunu nasıl yazacağım denklemde? Hocam hemen şurayı bir silelim. Sayılarını karıştırmayalım noktaların. Hocam ben burada yukarıda 5 tane nokta var. D1'den bir nokta aldım. 5'in birlisi çarpı iş bitene kadar çarpı. Bunu sakın unutma. Aşağıda 6 nokta var. 6'nın ikilisi. Bu bir şekilde üçgen oluşturur. İkinci şekil ise hocam yukarıdan 2 nokta alırım. 5'in ikilisi, aşağıdan 1 nokta alırım. 6'nın birlisi. Bu da 5 çarpı 6'nın ikilisi arkadaşlar. 6 çarpı 5 bölü 2 artı 5'in ikilisi 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 6. Sadeleştirerek gidelim arkadaşlar. 5 çarpı 15 artı 10 çarpı 6. Yani 75 artı 60'tan toplamda 135 tane üçgen oluşturulabilir diyeceğim demek ki. Kuralım bu. Peki devam edebiliriz. Güzel bir yazılı hazırlık sorusu oldu ve olayın son sorusuyla beraberiz. Arkadaşlar A ve B bir deneye ait iki olaydır. Kesişimlerini bulur musunuz? Çok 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 önemli. PA birleşim B. PA artı PB Eksi PA kesişim B. Bu benim birbirine bağımlı olan, yani kesişimleri boştan farklı olan bir olayın olma olasılığının formülüdür arkadaşlar. Peki geriye kalan şey denklemde yerine yazmak. Hocam birleşimlerini soru bana 3 bölü 5 vermiş. 3 bölü 5 eşittir. A'nın olma olasılığı 3 bölü 4. Artı B'nin olma olasılığı 1 bölü 4. Eksi PA kesişim B. Zaten bunu soruyor. Peki 3 bölü 5 eşittir. Bak bu ikisini toplarsam 4 bölü 4'ten 1 gelir. 1 eksi PA kesişim B. Peki öğretmenim, şu eksiden kurtulmak adına bunu bu tarafa, bu adamı bu tarafa atarsam PA kesişim B eşittir 1 eksi 3 bölü 5 olur. O da ne gelecek buradan? Payda eşitlersem 2 bölü 5 cevabım olacak sevgili arkadaşlar. Yani neymiş? Asıl olay buradaki formülde bitiyormuş. Bunu hatırlayın. Kümelerde de bir benzeri eleman sayısının formülüydü. 9. sınıfta görmüştük hatırlarsanız. SA birleşim B, SA artı SB eksi SA kesişim B şeklinde yazılıyordu. 10. sınıf yazılısı için permütasyon, kombinasyon, olasılıktan belirli bir 10 soru seçtik. Bir yazılı hazırlık yaptık arkadaşlar. Tabii ki de bununla yazılıya girilmez. Bunun dışında çok soru çözmeniz lazım. Bu o çözeceğiniz soruların içinden sadece 10 tanesi. Bunu sakın unutmayın. Ve güzel bir yazılı notu için güzel bir çalışma gerekiyor. Son akşama sakın bırakmıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim. Hoşça kalın.